Bir maç daha yenilirsem al. Al bu sefer yine ben Bayern Münih alayım, sen başka takım al. Ne alıyorsan al. En güçlüsünü al istiyorsan. Ben Bayern Münih'ten vazgeçmem. Bayern Münih benim kazandığım tek takım. on dakikalık yaptık maçı. Alperen bak fark yiyeceksin. Fark yiyeceksin. İyi tamam, iki birden üç ikiye getireceğim gençler. Siz dediniz. Siz dediniz. Ben karışmadım. Kendisi kaşındı. Alperen dedi ki yok ben yenerim. Sonra laiklik elden gidiyor. Böyle yaparsın görürsün. Tamam ben yeneceğim abi. Ben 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 banko yani. Robben'i alalım sağ kanat. Robben müthiş oynuyor. Müller sonradan oyuna girince iyi oluyor. Bayern. <laughs> Bayern forma çekilişi yapacağım sonra arkadaşlar. Bayern Münih Beşiktaş istedi kendisi. Ee, bakalım neler olacak. Yine Allianz Arena. Yine kırmızı şeytanlar.
Hocam hoş geldin.
Hi, Peter.
Bakalım neler olacak.
It's great to be here.
Lewandowski, Vidal, Ribery, Ribery, Ribery uçuyor. Ribery uçuyor. Sonra ye- kendin kaşındın yani Beşiktaş'ta.
Ribery.
Sonra yenildim falan deme.
Yo ben yenilmem.
Guh.
İstediği yere gitmedi top.
Uf gelmedi.
Ben çakarım.
Vurdu olmadı.
Top süzüldü ve dışarı gitti.
Aa. iki bir şu anda skor. Hani gerçekte iki iki yaparsam karışmam yani. Demin de Real Madrid aldı. Real Madrid bu boş takım değildi yani. Bayern Münih'le hemen hemen eşitti. Evet. Hatta eşit takımlar yani. Kendi emeğimle yendim. Aa, Beşiktaş hata tehlikeli geliyor.
Arkadaşının koşu yoluna attı pası.
Aman dikkat. Mario Götze.
Quaresma.
Beşiktaş tehlikeli geliyor. Aman hocam yemeyin.
Şimdi bir orta.
Yemeyin. Ama
Mario Gomez.
Gol!
Ve gol!
Gol!
ama daha bir dakika izleyek de pozisyonu tekrarını. Daha bir bir sıfır. Demin de bir sıfır öne geçtiydi. Daha ben Bayern Münih'im sonuçta. Ne ya şey yapıyorsunuz ki? Ben yeneceğim bu maçı. Hadi ama iyi vurdun, helal olsun. Güzel gol atmışsın ha.
Hayır.
Hadi iki bir atmış tamam. İddia kuponları kime basıyorsunuz arkadaşlar?
Benatia.
Ben mi? M S bir mi? M S iki mi? İddia kuponlarını görelim.
Alaba.
Evet şimdi Ribery gidiyor.
Şimdi bir ara pası.
Ribery gidiyor, koşuyor.
Kanada oynadı.
Bongo Big Obo. Ribery.
Ribery.
Ribery baktı. Şöyle bir baktı arkadaşlarına.
Ve Alaba.
Ribery. Faul hocam. Vermedi hakem. Aman dikkat. Neuer. Dikkatli olalım bakalım.
Geçebiliriz.
İddia kuponları Bayern Münih'e mi basıyorsunuz, Beşiktaş'a mı? Ribery gidiyor. Ribery gidiyor, gole gidiyor.
Ribery.
Ribery. Ribery. Orta geldi.
Yerden bir orta.
Lewandowski direkt hocam ne yaptın bu?
Oo, direğin sesi buraya kadar geldi.
Direkt de kalecinin içine girdi. Bayern Münih olarak ben hiç yenilmedim. Hayatımda arkadaşlar oynadığım PES yayınlarında veya PES oynadığımda hiç Bayern Münih'le hiçbir maç kaybetmedim.
Kanada bir pas. Tehlike büyümeden hata kestiler.
Hayatımda hiç kaybetmedim yani. O kadar diyorum yani. Ben yenilmem.
Pas istediği yere gitmiyor.
Ribery.
Ribery.
Faul hocam. Hocam nasıl vermez bu hakem? Ya Santos Bey bir şey de şu hakeme.
Quaresma. Sağ kanadı etkili kullandılar ama destek lazım.
Hakem de taraf tutuyor.
Beklediği pas bu değildi. Top dışarıda ve taç.
Hakem beri bak demiş.
Allah.
<laughs> Ya oğlum nasıl bir hakem bu? Sakin olalım. Heh, şöyle. Heh, uf çok güzel döndü. Alaba.
Alaba
Alaba. Alaba.
ve Ribery.
Uf. Ribery.
Aradan oynadı.
Alonso. Xabi Alonso gidiyor.
Alonso şut açısı yakaladı.
Alonso gol geliyor. Gol geliyor bence gol. Lewandowski vur. Lewandowski. Lewandowski gol.
Lewandowski nefis vurdu ve gol!
Lewandowski. Robert Lewandowski gol. Lewandowski. Lewandowski bir bir oldu. Gol Lewandowski. Gol be. bir bir oldu. Ben demiştim bu maç yenilmem yani. Ben iki birden üç iki yaptım demiştim. İnanılmaz çıktık. Hocam ver artık faulü. Hocam bu ne?
Olabilir. Düdük geldi.
Furkan abi üstünüzü çıkarmayın ekran diye.
Ve hakemin cebinden sarı çıktı.
Artı on sekiz L G C bebesi. <laughs> Artık ver kartı yani. Bayern Münih gerçek Bayern Münih gibi oynadı.
Serdar Kurtuluş gibi.
Vur Lewandowski ana!
Lewandowski vurdu.
Lewandowski.
Çok çok iyi vurdu ama kaçtı gol.
Lewandowski önünde bomboş buldu ama kaleci Tolga Zengin.
O bölgelerden çok golü var aslında ama bu kez olmadı.
Alaba. Oo iyi geçti. Serdar Kurtuluş müthiş oynuyor.
Sağdan süratle geldi ama destek yok.
Bizon gücü oldu Serdar Kurtuluş'u. Serdar Kurtuluş'u tutamıyoruz ha.
Aa!
İyi Allah'tan uçtu.
Top oyun alanı dışında ve out. Topu kaybettiler.
La faul ana vermedi la.
Ya sen nasıl top tutuyorsun?
Bayern Münih.
Ribery. Ribery gidiyor. Aslan Ribery. Gerçek Ribery bu. Bayern Münih Ribery'si. Ribery koşuyor.
Ribery.
Ribery gole gidiyor. Gol geliyor bence. Ribery.
İkili mücadeleler gerçekten iyice sertleşti.
Orta geldi. Lewandowski gol. Lewandowski. Robert Lewandowski. iki bir oldu Lewandowski. Kamera dondu. Gol Lewandowski Ribery'den sonra. Yine attı golünü Lewandowski.
İkinci golü oldu bu. Hat-trick gelebilir.
Ama ben demiştim. Demiştim yani. <laughs> Çünkü ben Bayern Münih alınca gerçek futbolumu oynayabiliyorum. Diğer takımlarda olmuyor. İsrail'e aldım diyor. Hiçbir top alamıyorlar. Ben Bayern Münih'de olayım yenilmem.
Kime atsam diye baktı. Bir kafa.
Dışarı. Oh. Alonso. Alonso. Xabi Alonso ne yapıyorsun? Bu hatalar olmaz Alonso. Alonso dikkat et.
Öne oynadı.
Aman.
Çok kritik bir zamanlama ile kesti topu.
Aman hocam. Aman o korner. Allah'tan korner. Heh. Hocam bitir hocam. İlk yarıyı bitir hocam.
Ve Quaresma.
Hala bitirmedi. Ana Quaresma çok tehlikeli ortalar açıyor. Dikkat edelim. İlk yarı yemeyelim. Vur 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 vur.
Top boş. Emin düdüğü ilk devreyi bitirdi.
Ne golü? dört üç.
Pas çok kötü. Bu pas tehlikeli olabilir.
Aman dikkat. Aman dikkat.
Şimdi orta. Şut.
Nasıl?
Kaleci tut.
Bu nasıl bir şut ya?
Pozisyon kaçtı.
Neuer. Neuer çok rahat. Rafinha. Rafinha gidiyor.
Rafinha. Robben.
Robben. Robben uç hocam. O faul hocam.
Robben.
Robben'i nasıl öldürüyorsunuz siz?
Ona yapılan hareketi faul olarak değerlendiriyor hakem.
Abi Türk gücü bu diyor.
Hocam faul hocam ya.
Top biraz hızlı.
Ya hocam penaltı ya. Dur.
Sen bana faul yaptın.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Ama olsun biz yeniyoruz değil mi Sadus? Sadus be Bayern ya şöyle. Bayern kalp yap. Bayern Münih kalp yap. Şöyle bir Bayern diye çıldırsınlar. Ne oldu lan Alperen'i tutanlar ne oldu? Ben demiştim ki ben Alperen'e hep her zaman avantaj veriyorum.
Soldan soldan geliyorlar.
iki sıfır öne geçsin, sevinsin. Ben sonradan maçları çeviriyorum. üç iki yapacağımı ben biliyordum zaten.
Topu iyi taşıdı, kim sağlama ayağında.
Yani her zaman biliyorum. Ben söylüyorum.
Şimdi bir orta. Mario Gomez.
Gol!
Ve gol!
O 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 sekiz saat.
Robben. Robben müthiş gidiyor.
Aradan oynadı.
Robben. Robben'in kanattan gidiyor zaten.
Robben
Robben. Robben ver oğlum.
şimdi yaptı ortayı.
Müller ne yapıyor? Bu Müller'i niye aldırdın sen bana?
Gelişine bir şut denedi.
Müller çok kötü oynuyor.
E'ye bahsedim ya.
Aman dikkat. Aman dikkat. Müthiş müdahale.
Mario Gomez.
Aman.
İleri uzattı. Top boşta kaldı.
Lewandowski gidiyor.
Tek engel kaleci Arkadan hücum geldi ve karar faul.
Lewandowski penaltı, kırmızı kart yiyor hocam. Ne yapıyor? Adamı öldürdü bir Lewandowski.
Kırmızı Pjanic.
Kırmızı kart. Net goldü ya. Lewandowski resmen adamı öldürdü ya.
Ne verdi?
Kırmızı. Hak ettin yani.
Aa bu ne?
Çok güzel bir şuttu.
Ah be. Ah!
Aynı güzellikte bir kurtarışla karşılık veriyor file bekçisi.
Çok yavaş gitti ya.
Kesti pası.
Aman dikkat. Hayır.
Arkadaşının koşu yoluna attı pası.
iki bir dedi, rahatlık. Oğlum ya ben sana dedim Müller'i almayacağım ya. Çıkartacağım oyundan Müller'i.
Orta bölgeden atak geliştiriyorlar.
Müller gibi oyuncu olmaz olsun ya. Niye çok çok kötü oynuyor Müller. Yemin etti.
Müller ileri uzattı.
Hadi Robben. Robben gole gidiyor.
Sert bir müdahale geldi.
Penaltı kırmızı yüzde yüz bir hakem hakeme sövene yüz lira.
Topu hala bırakmadı. Şimdi bir ara pası. Yakından dışarıda.
<laughs> Gol yiyorduk az daha, gol yiyorduk.
Tribünler bunları görmek istiyor.
Az daha yiyordum ya, ödüm koptu ya.
<laughs> Küfür ediyorlar lan. <laughs> Hem de öyle böyle değil.
Ama oğlum yüzde yüz şeyimi vermedi.
Arkadaşının koşu yoluna attı
Bu ne abi?
Hayır.
pası.
Gol yiyordum az daha ya. Alperen de gol atıyorlar.
Herkes hakeme sövüyor. Normalde küfür filtresi vardı ama artık dayanmıyor.
Top yine dışarıda ve taç. Pas isabetsiz.
Alperen demin çok net pozisyon kaçırdın sen de.
Mario Gomez.
Mario Gomez de... Oh.
Oo, faul beklentisi vardı ama hakem oynayın diyor, itirazlar var.
Penaltı ya.
Ben topa müdahale ettim diyor ama topla ilgisi yok ve karar faul.
Oha.
Lewandowski ana çıktı la, kırmızı yedi la. La verme hocam. Hocam verme lütfen, verme hocam. Ya hocam ya.
Hakem elini cebine attı ve sarı kart çekti.
Forvet yok ya. Müller'i forvet alayım bari dur.
İkinci sarıdan kırmızı kartlı oyuncuyu saha dışına gönderiyor Şimdi işler değişebilir.
Geberdi oyuncu.
Ya oğlum maç nasıl bu hallere geldi?
Enteresan bir pozisyon.
Normalde çok rahattık ya. Oğlum Santos'un yüzünden oldu hep ya. Santos ya, değişiklik. Hadi Bayern Münih. Kritik maç bizim için tarihi maç. Yenilirsek bitiyor yani. Alperen kazanmış oluyor ama yenilmememiz lazım. Kaleci Neuer çok dikkatli.
Kafaya yükseldi ama topu kaleye nişanlayamadı.
Neuer.
Kayarak bir müdahale.
Hızlı gidiyor Rafinha.
Rafinha. Aradan oynadı.
Robben. Robben ver abi pası.
Düşüncesi güzel.
Robben verdi.
Müller.
Anam Müller top tutamıyor. Gözünü sevdiğim, niye oynuyorsun sen bu Bayern Münih'te?
Pas istemişti, şimdi ona doğru. Alonso.
Adam daha yeni çıktı sakatlıktan.
Alaba. Alaba vur. Alaba ne yapıyorsun?
Topu kaptırmaya niyet yok gibi.
İçeri bomboş.
Öne oynadı.
Yapma anne anne. Hayır.
Gol!
Gol, gol. Ve gol.
Gol! Gel halay çekelim.
Ya oğlum hep Santos Bey'in yüzünden ya. Ya. <laughs>
Martinez.
Haydi bakalım.
Alonso ara pası düşündü. Robben, Robben.
Ya Robben ne yapıyor Robben? Oynamıyorum ben. Robben.
Çok çok iyi vurdu ama kaçtı gol. Evet.
Kırmızı yedi.
Tamam hadi vur vur.
Oradan kaleye vurabilir. Quaresma. Kaleci panterleri kıskandıracak bir kurtarışa imza attı. Müthiş uçtu topa. Bir kafa. Top boşta kaldı. beş dakika sonra mücadele sona eriyor.
Ruhi içeri sakin alış.
Bunu atamayanı döverler.
Ya Alperen böyle bir şey yok ya.
Faul kararı var hakemin. Maçta son anlar, kritik bir yerden frikik kullanılacak.
Tamam artık şunu ayarlayacağım.
Gol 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 gol.
Ve gol, gol oldu.
Müller gol be.
İşte golün sevincini böyle yaşıyor.
Gol be, doksan artı beş gol be Martinez. Gol üç üç. Gol müthiş gol.
Gol! Klas gol! Karizma gol!
Gol be, üç üç oldu. Javi Martinez yenilmedik.
Nefis gol! Usta işi bir vuruşla topu filelere bıraktı.
Biz bırakmayız dedik. İnanılmaz maçtı, üç üç oldu. Frike'ye bak be.
Son saniyede beraberlik golü geldi.
Direkten girdi. Gole bak be.
Müthiş bir geri dönüş. Hakem saatine bakıyordu. Herkes bitti derken o ben bitti demeden bitmez dedi.
Gol Javi Martinez Bayern Münih üç üç yaptı. Maç uzatmaya gidecek. dokuz kişi kaldık ama bu maçı bırakmıyoruz.
Mücadelede eşitlik var.
Hadi oğlum bir gol daha gelebilir. Hadi Bayern Münih.
Robben topla birlikte süratli.
Robben. Robben gidiyor, dörde gidiyoruz. Hadi oğlum. Hadi. Vur Vidal.
Vidal vurdu.
Vidal. Aa, Vidal.
Takip etmişiz Ali sen hoş geldin Ali.
Büyük tabii haliyle istediği.
Vidal. Oğlum inanılmaz maç bu maç, böyle maç görmedim.
Ali sen hoş geldin.
Belki de oynadığım en iyi maçtı bu.
Bu pas tehlikeli olabilir.
Hadi Vidal. Vidal.
dört dakikalık uzatma eklendi.
Müller ölmüş oğlum, dur savunma yapma. Gözünü sevdiğimi topu. Kaleci açıl göz.
Arkadaşının koşu yoluna attı pası. Savunmanın müdahalesi yerinde ve tehlike uzaklaştırıldı.
dokuz kişiyiz. Hadi oğlum. Alonso. Alonso gidiyor.
Oralardan sert vuruş.
Maç bitti.
Sekiz kaldı.
Alonso direkt gözünü sikiyor.
Şut şansı.
Gol Robben.
Ve gol!
Robben. Robben. Robben.
Ve gol!
Robben. Gol.
Hepsi geri dönüş olabilir.
Gol.
Geriden geldiler.
Robben.
Pes etmediler ve öne geçtiler.
dört üç. Bayern Münih.
İnanmanın gücü.
Tarihi geri dönüş. Tarihi geri dönüş Bayern Münih. dört üç. dört üç.
Tam bir görev adamı. Gol için oradaydı ve golünü attı.
Ne oldu lan, dokuz kişiydim, sen on kişiydin. Yine tarihi geri dönüş. N B A adam eksikti. Oh be, Bayern Münih'in böyle bir şeyi var işte direkt. Oh. üç ikiden dört üç yaptım arkadaşlar. doksanda iki gol attım. Bitti. Bitir hakem. Bitir. Bitirdi. Bitirdi.
Bayern Münih
Bayern Münih dört, Beşiktaş üç. Bu.
Gol demiş.
her zaman olduğu gibi sevgiyle kalın.
Aleyküm, hoş geldiniz.